Selam herkese. Yeni bir vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki vlogumda aldığım kitapları sizlere tanıtmıştım. Bu vlogumda da ders çalışacağız. Paragrafla başlayalım.
Etken eylem, edilgen eylem, dönüşlü eylem ve işteş çatılı eylem.
Ee, biraz önce fiil, fiilimsi ve fiilde çatının konu anlatımlarını izledim. Şu an Aker Hoca'nın video ders notunun sonundaki sekiz soruyu ve e, Öznur Hoca'nın Dil Bilgisini Kapalı kitabındaki iki testi çözeceğim. Ee, minik bir gün özeti çekmek istedim. Dün akşam yatmadan önce kendime bir ders programı hazırladım ve yapabileceğime inancım sonsuzdu. Fakat sabah o kadar geç uyandım ki, yani çok geç uyandım. Yapamayacağımı düşündüm ama yine de çalışmalıydım zaten. Çalışmaya başlamalıydım bir yerden. Paragraf çözdüm. yirmi soru. Sonrasında Türkçeden fiil, fiilimsi ve fiilde çatı konu anlatımlarını izledim ve testlerini çözdüm. Daha sonra şeytan dürttü <laughs> ve üç bölüm dizi bitirdim. Yani ben yaptım, siz yapmayın. Hele ki sınav zamanında hiç yapmayın. Ha, hiç yapmayın da tabii ki de yapılır. Şu an zaten ben lisansa gireceğim ve çok fazla süreç var önümde. Yani çok erken de başladım zaten. Çok erken değil ama erken başladım zaten. Hani bu süreç atlatılır bir şekilde ama yaklaşan sınavınız varsa bunu asla yapmayın. Neyse, bir küçük bir kaçamak oldu. Bunu belirtmek istedim sadece. Yarın düzelteceğiz. Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Hepinize günaydın. Bugün daha erken uyandım düne nazaran. O yüzden daha enerjiyim. Ve, e, size çekmedim ama paragraf çözdüm, spor yaptım, kahvaltı yaptım. Şu anda, e, dün sözcük türlerinin hepsini bitirdim. Onları tekrar edip soru çözümü yapacağım. Zaten sizlere çekiyorum. İzlemede kalın. Tekrardan merhaba. Gün içerisinde neler yaptığımı sizlere çektim zaten. Şu anda matematik izleyeceğim. Sayı problemlerinde dört videom kalmıştı. Onları izleyip sonrasında soru çözümü yapacağım. Gidelim.
Toplam, biz toplam katılım sayısı ne demiştik? Burada var. Toplam katılım sayımız iki x'ti bize. X'de otuz sekiz buldunuz. iki çarpı otuz sekiz yaparsanız cevap da kaç çıkar yani? yetmiş altı çıkmış. Cevabımız beş çıkar. elli sekiz Bursa'ymış. Bir de elli sekiz gördüğümüz zaman Sivas'ta yaşadığımız için.
Merhaba. Yine ben geldim. Kendimi kanalımda konuk oyuncu gibi hissediyorum. Böyle ara ara gidip geliyorum. <laughs> Neyse. Ee, bugün gün özetini yapalım. Düne nazaran birazcık daha, minicik daha fazla çalıştım. Problemler çalıştım. Sayı problemlerini bitirdim. Soru çözümü yaptım. Sizlere çektim zaten. Ben tekrardan, e, devam edeceğim ama. İki günlük güzel bir vlog oldu benim için aslında. Sizlere de bunu aktarmaya çalıştım. Umarım güzeldir. Umarım akıcıdır ve sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.